Merhabalar sevgili takipçilerim, danışanlarım, dostlarım. Bugün sizlerle evimin e, parmaklıklı balkonundan karantina günlerini temsilen e, bir paylaşım yapacağım. Bildiğiniz üzere ilişkilerde yapılan iletişim hataları ve alınacak tedbirleri paylaşacağım size. Bana e, en fazla gelen sorular. Hocam iletişim, İletişimimiz nasıl olmalı, ne gibi hatalar yapıyoruz, neler yapmamalıyız diye bana sıkça e, sorduğunuz bir konuydu. Ben de bunu e, Ramazan'ın e, işte son haftalarına koydum. E, şimdi arkadaşlar herkes severek ilişkilere başlamaktadır. Ancak e, bir süre sonra sevgi yeterli gelmemektedir. Niçin? Sevdiğiniz kişilerle yaşadığınız olumsuzluklar birikmektedir. Ve bir süre sonra bu olumsuzluklar birbirine eklendiği için ve çözülemeden eklendiği için kendinizi değersiz, güvensiz ve çaresiz e, hissetmektesiniz. Ve bu bir kaçınılmaz durum olmaktadır. Bana gelen danışanlarım, hocam ne yapacağım? İşte şu zamanda şu olmuştu, bu zamanda bu olmuştu. Şimdi bugün de şu oldu. Ben dayanamıyorum. En kötüsü de arkadaşlar çift arasında bağlantının kesilmiş olmasıdır. Söylememe gerek yok. Bu bağlantı kesikliği eğer e, fark edilip düzeltilmezse e, istenmeyen sonuçlara yol açmaktadır. Şimdi bağlantı kesildiğinde neler olur? Ee, bazen duygular bastırılır. Bazen de haklı haksız savaşlarına girilir. Yani inanın bu haklı haksız savaşları bile kötüdür ama e, susmaktan iyidir. Neticede belki bir ortak yol bulunabilme imkanı olmaktadır. Şimdi peki diyeceksiniz ki hocam biz bağlantının kesildiğini nasıl anlayacağız? Arkadaşlar eğer duygusal ve cinsel olarak paylaşımdan kaçıyorsanız siz ve eşiniz bağlantı kesiliyor demektir. İlişki sorunlarını ilişki içerisinde çözmeniz gerekirken ev dışına taşıyor, uzman olmadığı halde üçüncü kişilerden destek arayışına giriyorsanız bağlantı kesilmek üzere demektir. Eşin haklarına, benliğine saygı duymayıp bunları yok saymak bağlantının kesileceğine ya da kesildiğine delalettir.
Siz danışanlarıma sıkça söylediğim evlilik içinde rakip takım oyuncusu değilsiniz arkadaşlar. Siz aynı takımın oyuncususunuz. Birey olarak sizin güçlü olmanız, birbirinizle iletişim içinde olmanız takımı güçlendirecektir. Peki gene en çok sorduğunuz, peki biz hangi hataları yapıyoruz ilişki içerisinde? Bunları özetleyelim isterseniz. Suçlayıcı ve eleştirel yaklaşımlar. Şimdi karşınızdaki kişiyi suçladığınız zaman işbirliğini kesmiş oluyorsunuz, farkında değilsiniz. O kişi iletişimi kesip yalnızca savunmada kalıyor. Yalnızca kendini, e, koruyor. Ve sizi, e, karşı taraf olarak görmeye başlıyor. Benimle hiç ilgilenmiyorsun, beni bir yere götürmüyorsun gibi genellemeler yapmak ki tabii ki tamamen doğru olması mümkün değildir. Karşıdaki kişi bu genelleme sonucu yaptığının yok sayıldığını görerek bundan sonra yapma isteği duymuyor, şevki kırılıyor. Geçmişe odaklanmak dedik. Yani günlük sorunları çözmeden, eee, onlara geçmiştekileri eklemek. Geçmişi unutun. Geçmiş geçmişte kalmış. Bugünkü sorulara odaklanın. İyi dinleyip anlamadan yorum yapmak, akıl okumak diyoruz biz buna. Eşiniz bir şey konuşurken anladığınızı düşünüp sözünü kesip bir çözüm üretmek. Belki eşiniz bir çözüm arayışında değildir. Belki sadece bir durumu sizle paylaşmak istiyordur ve dinlenmediğini anlayınca susacak, kabuğuna çekilecek ve ne, nedir? Üzülecek, size kızacaktır. Eş mesela sizin istediğiniz yönde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Lütfen bu yapılan şey tam olmasa bile onu teşvik etmek, e, teşekkür etmek gerekir. Bunun aksine işte, e, bu yetersiz benim için, e, ya da işte atı alan Üsküdar'ı geçti, bunu vaktinde yapacaktın gibi konuşmalarda iletişime de yapılan hatalardan oluyor. Sorunların üzerine örtmek. Bu da bana soru. Şimdi kavga olmasın diye, tartışma olmasın diye sorunların üzerine örtelim mi hocam deniyor. Hayır. Örtmeyeceksiniz. Çünkü bunlar ileride çözümsüz, e, kocaman, e, daha, e, sorunlara yol açmaktadır. Ama çözüm için eşinize işbirliği önereceksiniz. Uygun bir dille, ben dilini kullanarak diyeceksiniz ki böyle bir sorun var, ben bundan rahatsızım. Gel senle bir ortak çözüm bulalım, işbirliği yapalım.
Küsmek, duvar örmek, zaten bunlar çok sakıncalı hareketler. Kesinlikle iletişimi keser. Küstüğünüz takdirde karşı taraf neden küstüğünüzü de anlamayabilir. Yani iletişimi, e, kesmeden, küsmeden, duvar örmeden sorunları karşı tarafa uygun şekilde iletmek önemlidir. Güven duygusu. Kesinlikle karşınızdakine güven duymanız, kendinizin de, e, eşinize güven vermeniz çok önemlidir. Güven duygusu, e, gelişmezse, e, ya da örselenirse, e, bu şekilde de iletişimde hata yapılmış olur, iletişim kopar. Şimdi ilişkilerde İletişim hatalarına karşı ne gibi tedbirler almalıyız? Tabii ki en önemli kısma geçtik. Birçok iletişim hatalarımız oluyor. Ben size özetledim. Peki neler yapmalıyız? Bunları şimdi özetleyeyim. Öncelikle empati, empati, empati. Yani bakın ben sizle empati kurdum ve sizin, e, sıkıntılı karantina günlerinde kapalı yerlerde durduğunuzu düşünerek evinizin balkonunuzu kullanmanız gerekirse, varsa kullanabilirsiniz diye sizle birlikte o duyguları yaşıyorum. Bu arada benim izin belgem var. E, şimdi, e, empati eşinizle mutlaka kurmalısınız. Yüksek ses tonu, suçlama, hakaret, bunlardan kesin kes uzaklaşmalısınız. Özür dilemekten çekinmeyin. Eğer bir konuda hata yaptığınızı düşüyor, düşünüyorsanız özür dileyin. Bu bir eziklik değildir. Tam tersine büyüklüktür. Ve sizden özür dilendiği zaman affedin. Sakın demeyin ki işte sen nasıl özür dilersin, böyle bir hata yaptın. Affedin, uzatmayın. Allah affediyor. Biz kimiz ki? Her ilişkide problemlerin olacağını kabul etmeniz gerekir. Problemin olmadığı bir ilişki yoktur arkadaşlar. Her ilişkide problem vardır. Sürekli olarak hediye, jest, sürpriz beklemeyin. Ha, böyle bir şey aklınıza geldiyse siz yapın karşı tarafa, karşında beklemeyin. Siz rol model olun. Bir gün de size yapıldığında çok teşekkür edin, boynuna sarılın, e, ve sevindiğinizi belli edin. Yani, e, bunlar güzel davranışlardır. Şimdi, e, şu an çıkan sorunlar dedik. Şu an çıkan sorunlara odaklanın. E, kesinlikle işte on yıl önce olmuş bir olayı gündeme getirmeyin. Bakın bunun üzerine bir daha bir daha tekrarlayacağım. Sakın. Bu bugünkü olayın şiddetini arttırır arkadaşlar. Sadece bugünkü olayın çözümüne gidin. Bırakın on sene önce olan olay olmuş olsun, bitmiş olsun. Bugün zaten onu çözemezsiniz. Sadece bugüne odaklanın.
İyi ilişkiler içinde olmanın, e, en önemli kurallarından bir tanesi de bireyin kendini tanımasıdır. Belki de ilk önce bunu söylemem gerekirdi. Siz kendinizi tanıyıp kendinize anlayışlı davranırsanız, acı verse bile, e, duygularınızla yüzleşir ve barışırsanız karşı tarafı anlamanız da daha kolay olacaktır. Duygularınızı yeterince tanımanız için belki her gün bir duygu günlüğü yapabilirsiniz. İşte ben bugün şöyle bir duygular içindeyim. E, ve bu da kendinizi tanımanız ve kendinizle barışık olmanız için çok önemlidir. Problemlerin çoğu olduğunuzu sandığınız kişi olmadığınızdan kaynaklanmaktadır. Partneriniz sizi sandığınız kişi olarak değil de gözlemlediğiniz kişi olarak görmektedir. E, tepkisel davranışlar çok önemlidir. Üç tane vazgeçilmesi gereken, e, davranış vardır ki bunları asla yapmamalısınız. Bir, ortada bir sorun olduğu zaman işte topukları yağlayıp kaçmak. İkincisi, bedeniniz orada ama ruhsal olarak orada değilsiniz. Konuşmuyorsunuz, çözüme yanaşmıyorsunuz. Bu da ikinci kusurlu hareket. Üçüncü kusurlu hareket ise nedir? Öfke ile cevap vermek. Halbuki bunlar yerine eşinizle, e, empati kurarak, ortak işbirliği yaparak, ortak bir çözüm arayışı içinde olmak ve bunun içinde konuşmak, e, ve dinlemek çok önemlidir. Dedik partnerinize karşı anlayıcı, affedici davranmanız, e, partnerinizle, e, iletişiminizi başarıya götürecektir dedik. Şimdi bir sorun olduğunda eşinizi, karşı tarafı tıpkı bir çocukmuş gibi, yani içinizden tabii ki bunu belli etmeyeceksiniz. Anlayışlı, sabırlı, sevgi dolu. Zaten seviyorsunuz eşinizi, öyle değil mi? Hayatınızı onunla paylaşıyorsunuz ve paylaşacaksınız. Onu eş olarak seçmişsiniz kendinize. İçinizden bir çocuk gibi onu sabırlı, anlayışlı, sevgi dolu, e, dinlerseniz, e, daha, e, ona karşı, e, iyi davranacaksınız ve ilişkinizde bu durumdan, e, faydalanacak, beslenecektir. Karşınızdaki kişiyi değiştirmeye uğraşmayın. Dünyanın en zor şeyi odur. Karşınızdaki kişiyi değiştirmeye çalışmak çok zor ve yorucu bir eylemdir. Ne yapacağız? Öncelikle kendimizi değiştirmeye çalışacağız. Bir miktar tabii ki karakterimiz var, fıtratımız var, genlerimizden gelen, e, karakter özellikleri var. E, bir miktar gördüğümüz kadarıyla siz biraz kendinizi değiştirebilirsiniz. Ama karşınızdakini değiştirmek çok zordur arkadaşlar. Ha insan tüketimi, buna değinmeden edemeyeceğim. Biliyorsunuz artık çağımızda işte henüz eskimeyen elbiselerimizi, işte evimizdeki eşyaları sırf sıkıldım gerekçesiyle kapının önüne koyabiliyoruz. İşte maalesef varacağımız hedeflerde bize hizmet edecek, bizimle uyumlu davranacak kişileri hayatımızda tutuyoruz. Diğerlerini hayatımızdan çıkarıyoruz. Bunlar eski dostlarımız olsa bile e, lütfen arkadaşlar, eski dostlar çok önemlidir. Ve ilişki kurmak çok önemlidir. E, bunlar e, bizim e, hedefimize hizmet etmese de bize iyi duygular vermekte e, ve güzel paylaşımlar e, yapabilmekteyiz. Lütfen güzel ilişkiler için çaba gösterelim. Eşimiz için de, diğer dostluklar için de. Ben bugün kapatmak istiyorum. Hepinizi seviyorum. Sorularınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın efendim.